Merhaba arkadaşlar, konumuz ne kadar su içmeliyim? Çok önemli konulardan birisi çünkü çok az kişi gerektiğinden e, gerektiği kadar su içiyor. <clears throat> Bunu da hemen, yani bu konuyu çok ciddiye alın. Ne, yani su derken burada özellikle su diyorum. Su içmeniz lazım. Yani kola, Fanta, Sprite olsun, bunları sakın su yerine saymayın. Yani içiyorum diye bugün ben dört litre su içtim. Onun yerine saymayın. Çünkü kola, Fanta, Sprite bunları demiyorum arkadaşlar. Özellikle su içmem. Ne kadar su içmeniz lazım? Yani yirmi kilo başı bir litre su içmeniz lazım. Yani misal veriyorum burada. Diyelim <clears throat> seksen kilosunuz. seksen kiloysanız o zaman ne yapıyoruz? dört litre su içiyoruz. Ve burada unutmayın ki ayrıyeten, yani ayrıyeten bir saatlik spor yapıyorsanız, yani ayrıyeten yine bir saatlik spora yine bir litre su içmeniz lazım. Bu da çok önemli. Yani zaten suyu e, yani için, çünkü neden? Sadece e, spor için değil, yani hem sporda daha güçlenirsiniz. Yağ yakımı için olsun, bütün organlarınızın daha iyi çalışması, yemekleri daha iyi almanız, e, alması için vücut ve çalışması için, bunun için çok önemli. Cildiniz için çok önemli. Ve arkadaşlar lavaboya gidiyorsanız idrarınız sarıysa o zaman demek ki az su içtiniz. Yani beyaz olması lazım. Beyaz olursa tamam, yeterince su içmiş ol-, oldunuz. Benim size tavsiye edeceğim burada, yani sabah kalkarsanız bir litre, yani bir litre için direktmen. O zaman hem siz rahatlamış olursunuz. Gün boyunca da e, daha kolay olur. Yani gün boyunca dağıtın bunu. Evet, ve burada bir şey daha söylemek istiyorum. Yani az su içenlerin ağzı kokar. Bir de bu var. Yani bunu da böyle bilin. Neden? Çünkü ağzınızdaki bütün hücreler, ağzınızdaki hücreler kurumuş oluyor ve bu kuru, kurumu, kuruyunca da bunlar ağız kokusu yapıyor. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onlar da faydalansın ve e, YouTube'dan takip etme, e, takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara daha başka ne istiyorsanız, hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İsteyen direktmen YouTube'dan takip edebilir veya Facebook sitemizden, Instagram'ımızda var, Twitter hesabımızda. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı sporlar.